Din görevlisi Fatih Taban hocamıza teşekkür ediyoruz. Konuşmasını yapmak üzere İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Saadettin Pircioğlu'nu davet ediyorum. Arz ederim.
Sayın Kaymakamım, Balıkesir Milletvekilimiz Sayın Cemal Öztaylan, Sayın Milletvekili adayımız Hanımefendi Sema Kırcı Hanım, İktidar Partisi'nin Sayın İlçe Başkanı, diğer partilerimizin sayın ilçe başkanları, değerli misafirler, bugün burada açılışa katkısı çok büyük olan Balıkesir'in Sayın İl Milli Eğitim Müdürü. Konuşmama başlarken hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum. Ve böylesine ulvi ve anlamlı bir günün kandile denk gelmesi de ayrı bir önem arz ediyor. Bu vesileyle tüm İslam aleminin kandilini tebrik ediyorum. Buraya çıkarken çok heyecanlıyım. Dilim damağım kuruyor, sürçülisan edersem affola. Ama bir şey söylemek zorundayım. Çok düşündüm ama söylemeye karar verdim. 1979 yılında inançlı insanlara, öğrencilere sahip çıktığımız için ihraç edilmiştik. 9 ay bir yaşındaki çocuğuma süt alamadığım için kayınvalideme yollamıştım. Odun ve kömür olmadan bir kış geçirmiştim. Bunu şunun için söylüyorum. Yaptığım iş önemli bir iş değil. Basit, herkesin yaptığı bir iş. Ancak bugün Kur'an-ı Kerim sesiyle ve bir kandil günü İmam Hatip Ortaokulu'nun temelini atıyoruz. Ben çok bahtiyar ve mutluyum. Bu mübarek kandilde yine özellikle ülkemizde ve dünyada ilahi kelimetullah'a hizmet etmiş herkesi rahmetle anıyorum. Bandırma'da da başta değerli Ali amcam olmak üzere ve tüm emeği geçen ilahi kelimetullah adına herkese rahmet diliyorum. İmam Hatip Ortaokulu'nun bende çok büyük anlamı var. Göreve başladığım gün bütün kamuoyu biliyor ki İmam Hatip Ortaokulumuz var, öğrencilerimize yer yok. Halk Eğitim Merkez Müdürlüğü binası İmam Hatip'e tahsis edildi. Çok değerli basın mensuplarımın yakın ilgileri, onlara teşekkür ediyorum. Yakın ilgileriyle İmam Hatip Ortaokulu'nun hep orada kalacağı zannedildi. Öyle zannettiler, öyle yazdılar. Ancak 90'lı yıllarda 90'lı yıllarda o zaman da milletvekili olan Sayın Cemal Öztaylan sanki bugünleri görmüş gibi 25 yıl önce Edincik'te 400 dönüm, Fen Lisesi'nin olduğu yerde 170 dönüm, 1000 dönüme yakın da üniversiteye arsa tahsis etmiş. Allah razı olsun Sayın Milletvekilim. Uzak görüşlülüğünüz, millet sevdanızdaki tutkunuz, bu yoldaki savaşınız eserlerinizde vücut bulacak, dünya durdukça dualar sizinle olacak. Allah sizden razı olsun. Benim ilçe kaymakamım 9 aydır buradayım. Her konuda arkamda, her konuda yanımda oldu. Ona da teşekkürlerimi sunuyorum. Benim bu İmam Hatip Ortaokulu sevdam, tutku, söz, onur meselesine dönüşmüştü. İl Milli Eğitim Müdürüm, çok değerli müdürüm Yusuf Cengiz'e dedim, bana bu konuda ne olursun yardımcı ol. Gecesini gündüzüne kattı. Çok büyük emeği var. Allah razı olsun. Okulumuz Bandırma'ya ve orada okuyacak öğrencilerimize hayırlı uğurlu olsun. Herkese saygılar sunuyorum.